Üst düzeye hoş geldiniz. Bugün sigorta sektörünü konuşuyoruz. 2024'te sektör nasıl başladı? Hem bireysel emeklilik tarafında hem de sektörün diğer kollarında performans nasıl? AXA Türkiye CEO'su Yavuz Ölken bizle beraber olacak. Aynı zamanda hem AXA'nın Türkiye pozisyonunu, önümüzdeki dönem yatırımlarını hem de yabancı gözüyle Türkiye nasıl bir pazar, gerek satın alma birleşmelerde gerekse yatırım tarafında neler oluyor konuşuyor olacağız. Yavuz Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Şimdi sigorta sektöründen spora, sosyal sorumluluğa kadar aslında çok fazla konuşacak şey var. O yüzden biz genel bir 2024'te nasıl sektör başladı? Siz de Türkiye'ye yatırım yapan ender şirketlerdensiniz, yabancı şirketlerden.
Doğru.
Buyurun sizden dinleyelim.
Çok teşekkür ederim. Müsaade ederseniz çok kısa AXA Global'i de bir aktarmak isterim.
Tabii ki. Tabii ki.
AXA dünyada 51 ülkede faaliyet gösteren büyük bir sigorta organizasyonu. Hayat dışı, sağlık, elementer dediğimiz alanların yanında özellikle emeklilik fonlarında yöneten bir organizasyon. Biz AXA Türkiye olarak 17 uluslararası ülkenin bulunduğu bir uluslararası pazar bölgesindeyiz. Bu 17 ülke Latin Amerika'dan başlıyor, Asya'ya kadar giden, Afrika'yı da içeren bir bölüm. AXA özellikle 2023 yılının sonunda 24-26 planını açıklarken sürdürülebilir gelişim ve büyüme stratejisini bütün ülkelerinde isteyen bir kararlılıkta. Çünkü gerek sermaye yeterliliğini %200'lere getirmiş bir grup, gerekse yatırım iştahı olan, 102 milyar euro cirosu olan ve 7 milyar euronun üzerinde bir vergi sonrası kar üreten bir grup. Şimdi kar üremek zorunda yatırım yapmak için.
Doğru, tabii.
Biz de bu anlamda Türkiye olarak bundan çok istifade ettik. Özellikle son 5 yılda AXA Türkiye'nin gösterdiği performans, Türkiye'deki sigorta potansiyeli, sigortalılık oranlarındaki gelişim fırsatları, ülke ekonomisinin artık o çetin dönemi atlatıp bir plato ve sonrasında olumluya dönüşünü gördüğümüzden 2023'ün de yatırımla kapattık Türkiye'de.
Güzel. Ne kadarlık?
Rakam olarak 200 milyon euroyu aşan bir yatırım var AXA'nın Türkiye'de. Bir şirket satın alması var. Groupama Sigorta'yı satın aldık ama daha da önemlisi özellikle sigortacılığının finansal çevikliğini sağlayan sermaye girişi oldu. Yani bizim ödenmiş sermayemiz 1.7 milyardan 5.7 milyara yükseldi. Bu önemli bir yatırım.
Çok.
Bunun büyük bir kısmı nakit olarak gruptan gelirken bir kısmı da bizim yıllara sari biriktirdiğimiz yedek akçelerin kar payı dağıtılmak yerine sermaye aktarımıyla oluştu. Bu da bize çok güvenildiğini gösteriyor ama sadece yönetimi değil, burası çok önemli.
Ülkede gerçekten Türkiye'de büyük bir sigorta fırsatı var. Yani bardağın zor tarafına değil de dolu tarafına bakarsanız sigortasızlık bizim için bir fırsat. Müsaade ederseniz onu da ifade edeyim.
Tabii tabii.
Yani burası çok önemli. Sigorta farkındalığı açısından da önemli. Yani Türkiye'de 4 milyon KOBİ var, sadece 1 milyonunda sigorta var. Türkiye'deki büyük sanayi kuruluşlarının %95'i sigortalı, orada sorun yok. Her 4 araçtan sadece 1,5'u ya da her 3 araçtan bir tanesinde kasko var. Türkiye'de bulunan konutların sadece %50'sinde deprem zorunlu sigortası var. %30'unda konut sigortası var.
Orada büyük bir sorun var, onu biliyorum.
Var, evet. Bizim sigorta alanlarımız var gelişmek için ve fırsat var. O anlamda biz de sürdürülebilir gelişim ve büyüme tutkusuyla 24-26 planına başladık.
Evet, şimdi önümüzdeki dönem planları soracağım. Bireysel emeklilik, trafik, yani bunları ayırırsak en çok ne tarafa ağırlık ve büyümeyi hedeflersiniz Türkiye pazarında?
Ben size sorayım. Fırsatlar her tarafta varsa yani fırsat var.
Nüfus çok olunca tabii çok zor.
Şimdi sigortacılığın gelişiminde evet her kurum bir yere odaklanabilir ama AXA genelinde niş sigortacılık yerine müşterinin ihtiyaçlarına nüfuz eden, müşterinin ihtiyaçlarını karşılayan bütün ürün yelpazelerini satma kararlılığında.
Yani eşit olarak hepsini önemsiyorsunuz.
Evet, yani bizim portföyümüz dengelidir. Sağlık sigortası da %20'dir. Kurumsal ticari sigorta %25'tir.
Anladım.
Bireysel sigortalar %20'dir.
20.
Hayat Emeklilik şirketimizin fon büyüklükleri dengeli dağılmıştır. Yani AXA'nın temel prensibi bulunduğu toplumda ve topluluklarda gelecek adına oluşan bütün risklere hizmet verebilmek. Bu bir grup stratejisidir.
Anlıyorum.
Biz de Türkiye'de bunu uyguluyoruz ama biraz fırsatların hızlı kazanımlarına bakarsanız, ülkedeki hızlı kazanımlara sağlık sigortaları ön planda.
Tabii.
Çünkü kamunun üzerinde büyük bir yük var ve toplam sağlık harcamalarının %20'si hala vatandaş kendi cebinden yapıyor. Burası bir alan, burada büyüme alanı var. Ticari ve kurumsal sigortacılık bence önemli bir alan. Burada yani ülkenin ekonomisini, ihracatını ve gelişimini düşünürseniz burada daha çok emek harcayıp hızlı kazanımlar elde edebiliriz. Ve tabii ki ve maalesef deprem ve doğal afet sigortaları ve buna bağlı yaratılan ürünler, maalesef diyorum çünkü keşke tam sigortalılık oranları olsaydı. Buradan depreme de bir miktar müsaade ederseniz gireyim.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Kahramanmaraş depremlerinde on binlerce insanımızı kaybettik. Ekonomi büyük zarar aldı. 100 milyar doların üzerinde bir kayıp var. Sigorta sektörü 6,5 milyar dolarlık bir tazminat ödüyor.
Ödedi, evet.
Hem DASK kurumu hem de sigorta sektörü. Fakat uluslararası ölçeğe baktığımız zaman özellikle batılı ülkelerde Amerika, Japonya bu gibi büyük depremlerde sigorta sistemi zararın %30'una kadar karşılıyor. Yani şöyle düşünelim, Türkiye'de bizim bu az evvel bahsettiğimiz sigortalılık oranları 2-3 misli iyi olsaydı Devletin cebinden 25 milyar dolar az çıkacak. Biz bu zararı yurt dışındaki yatırımcılardan reasürans marifetiyle Türkiye'ye getirecektik.
Getirecek. Ya evet.
Aslında matematik çok uzun değil.
Evet.
Çok uzun değil. Çözmesi kolay. Biraz daha yatırım yapmamız lazım.
Ya inanılmaz o DASK rakamlarına bakarken mesela depremden hiç ders almamış gibi. Ya o kadar düşük, o kadar düşük ki ben de çok şaşırdım.
Yani depreme karşı sigortalılık oranları düşük.
İnanılmaz.
Zorunlu deprem sigortasında.
Hı hı.
Bu da şöyle bir şey oluştu. Depremlerden sonra Türk sigorta tarihinde görülmemiş bir trendde sigortalılık oranı arttı. Yani Mart, Nisan, Mayıs 2023'te. Şimdi o poliçelerin yenileme dönemi geldi.
Anladım.
2024'te yarısı yenilenmedi. Yani Türkiye'de sigortacılığın temelindeki en büyük sorun tabana yayılma, farkındalık. Burada açıkça söylemek gerekirse sigorta sektöründe biz sigortacılara, acentelere çok görev düşerken kamunun da eğitim marifetiyle desteklenmesi lazım. Hani ilkokuldan üniversiteye müfredatta sigortayı koymak zorundayız.
Tabii ki, tabii ki çok haklısınız. Şimdi ben izleyicilerimiz çok merak ediyor, primlere gelmek istiyorum ama o primlerden önce
Siz gelmeyin diye aslında ben <laughs> farklı aktarımlarda bulunuyordum.
şimdi BES tarafını sormak istiyorum. Çünkü Türkiye'nin de ihtiyacı olduğu şey tasarruf, değil mi? Hep dile getiriliyor hükümet kanallarından da.
Doğru, çok doğru.
Tasarruf oldukça işte enflasyon da düşüyor, her şey daha rahat oluyor ama tabii biz tasarruf açığı olan hiçbir zamanda bunu başarıyla kapatamadık maalesef. Şimdi BES diyoruz, bireysel emeklilik diyoruz. Burada istediğimiz kapasiteye ulaştık mı Türkiye'de? Sizin görüşlerinizi almak istiyorum. Bu kapsamda önümüzdeki dönem hedefler nasıl olmalı?
Ya bir kere bulunduğumuz noktayı başarısızlık olarak kabul etmemek lazım. Yani sıfırdan kuruyorsunuz. Bugün 13, 14, 15, 16 milyon sözleşme demek bu.
Değil mi?
Gelinen nokta hiç azımsanacak bir şey değil ve bugün 700-800 milyar liralık fonları konuşuyoruz. Yatırım olarak bireysel emeklilik sisteminde duruyor. Devlet katkısı %30'a çıktı. 18 yaş altında artık çocuklar için yatırım maksatlı, tasarruf maksatlı fon ve sözleşme satın alabiliyorsunuz. Ben bu alanda sektörün açıkçası Avrupalı bir şirketiz ve global dünyadaki örnekleri biliyoruz.
Evet.
Bütün bu evreleri en az Avrupalı ülkeler, en az dünyadaki diğer ülkeler kadar başarılı geçtiğimizi görüyoruz. Şimdi ama bu öyle bir nokta ki bundan sonrasını yukarı doğru atmak lazım.
Tabii.
Türkiye'nin içinden geçtiği o ekonomik sıkıntılarla tasarruf ya da katkı paylarının azaldığını veya vatandaşın buradaki tasarruflarını değerlendirmek istediğini hep duyduk ve gördük. Bu konuda düzenlemeler de oldu. İşte evlilikle ilgili, gençlerle ilgili.
Şimdi ev alanlar veya evlene öyle bir çekme hakkı da geldi, değil mi?
Evet, bunların da evet bunlar sistemin içinde olacaktı. Adım adım geliyor.
Tabii bunu destekleyecek bir de otomatik katılım sistemi ortaya geldi. Yani işletmeler bir kısmını ödeyen, çalışanın ödediği, burada cayma hakkı veriyor sistem. Sorun şu, %70'i cayıyor. 2024 sonu 2025'te biz bunun tamamlayıcı emekliliğe dönmesini düşünüyoruz ve aslında istiyoruz. Bunu kamu da istiyor, devlet de istiyor. Hepimizin aslında ortak derdi tasarruflarımızı ortaya çıkarmak ama şöyle düşündüğümüzde fonlarınızı kendiniz yönetiyorsunuz. Yılda 12 kez değiştirme hakkınız var. Şirketler arası fonları alabiliyorsunuz. Yani illa AXA Emeklilik'te aldığınız fonu AXA Emeklilik'te yürütmeyip BEFAS vasıtasıyla farklı şirketlerin fonlarına da yatırım yapabiliyorsunuz. Bir ekosistem kuruldu. Bu çok başarılı. Yani gelinen noktayı başarısız görmeyelim. Tehdit şu, olgunluk seviyesi yükseldi. Şimdi geliştirmemiz lazım. Burada da yine hep aynı şey, tasarruf bilinci topluma yaygınlaştıkça buradaki fonlar büyüyecek.
Evet.
Devlet katkısını atlamamak lazım.
O da önemli yani, az buz bir rakam değil.
Çok önemli. Bakın basit hesap yaptığınızda asgari ücretin %30'a kadar katkısını sağlayabiliyorsunuz burada ve siz yatırdıkça devlet de size bunu zaten yatırıyor.
Tabii. Yat. Tabii.
Bence hiçbir açıkçası sözleşme sahibinin endişesi olmasın. Sektör bunu çok iyi yönetiyor. Onu söyleyebilirim.
Evet, peki geldik primlere. <laughs> Şimdi sağlık tabii başta olmak üzere, trafikte de galiba kasko tarafında işte çok şikayetler geliyordu. Burada primlerin çok fazla, yani %100'ün üstünde bir artış var. 2024'ü bu anlamda nasıl görüyorsunuz? Gerçi 2023'te çok büyük bir artış oldu sağlık tarafında. 2024'te herhalde o kadar fazla olmadı ama yine oldu diye ben biliyorum.
Evet.
Sizden dinlemek istiyorum. Nereye gidiyor primler?
Bir yere gitmez. Yani uzaya doğru gitmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Orada garanti verebilirim size.
Evet.
Bir kere 22 ile 23'ün mukayesesiyle 23-24 mukayesesi değişecek. Şimdi 22-23 geçişmesinde hani biz çabuk unutuyoruz. Yani biraz onu hafıza. Haziran 2023'te kur 21 idi.
Doğru. O civarlardaydı tabii ki.
Bugün 30-32. Şimdi sigorta maliyeti, tazminat yani hasar, bu bütün branşlar ama kasko ve sağlıkta maliyet var.
Evet. Hı hı.
Maliyetle frekans dediğimiz kullanım sıklığını çarpıp risk primi buluyorsunuz. Şimdi maliyetiniz yukarı çıkıyor. En aşağı %100 arttı.
Evet.
Frekans da arttı. Kullanım sıklığı ve hasar görme sıklığı da arttı. Böyle olunca risk primleri yukarı yükseldi ve bu kasko ve sağlıkta da böyle.
Ya bu trafikte de öyle arttı. Kasko tarafı. Tamam.
Trafik ayrı bir başlık, onu ayrıca dile getireyim müsaade ederseniz.
Tamam. Okey.
Şimdi böyle olunca tabii primler 2022-23'te çok arttı. Ama 2023-24 geçişini yaptığımızda şimdi bu %100 artışlar artık yok ve platoya ulaştı. O plato önümüzde bir aşağı yukarı 2-3 ay daha gider. Maliyetlerin Normalize olmasıyla da artık geçmişte gördüğümüz o %80, %90, %100'leri değil, biz biraz daha makul ortalamaları görmeye başladık. 50-60'ları, 70'leri, 4-5 ay sonra belki 40-50'leri. Bir de şunu unutmayalım, bunlar ülke gerçeği. 2022 ve 2023'te 4 kez asgari ücret arttı. Yıl başları, yıl ortaları. Bu gereklilikti, yapıldı. Ama bütün bunların bizim ürünümüzün maliyeti tazminat, hasar. Dolayısıyla hepsinin tazminata etkisi var. Ve bireylerde özellikle sağlık sigortasını sorduğunuz, çok bu konu hassas, çok dikkat etmemiz lazım. Frekans arttı. Pandemiden sonra vatandaşlarımız bütün dünyada da maalesef daha fazla hastaneye gitme eğilimindeler.
Evet, çok enteresan oldu.
Aslında tabii içine girdiğinizde biraz daha endişe artmış gözüküyor.
Evet.
Ama bilimsel olarak daha üzerinde çalışıldığı için yorum yapmak istemiyorum. Pandemi sonrası ortaya çıkan rahatsızlıklar da var.
Tabii.
Bunlar daha akademik olarak araştırılıyor. Biraz onları beklemek lazım.
Tabii.
İşte hepsini üst üste alt alta koyduğumuzda maliyetler bu sebeple bir yerden bir yere geldi. Biz şirket olarak biraz farklılaşmaya gayret ediyoruz burada açıkçası. Kullanım sıklığını biraz daha minimize etmek için dijital sağlık ürünlerini çıkardık. Türkiye'nin çok önemli sağlık kuruluşlarıyla uzaktan muayene ve uzaktan reçete yazılabilen bunlar. Burada basit rahatsızlıklar için hekime gitmemek aslında. Evinizden çocuğunuzun kontrolünü yaptırabileceğiniz, yaşlınızın yaptırabileceği bu çok ehemmiyetli bir ürün ve gelecek var burada. Diğer taraftan da insan hayatında bir kez karşılaşabileceği rahatsızlıkları örneğin artık hasar prim sistemi içinin dışında bıraktık. Yani bir kereye mahsus, yani insan vücudunda bir tane safra kesesi var.
Bir kereliğe mahsus olan.
Bu örneği genellikle kullanıyorum. Ve safra kesesi rahatsızlığı bu alındıktan sonra buna bağlı rahatsızlıkların olmayacağından eminsek ve eminsek medical underwriting olarak o zaman bir daha bunun olmayacağını düşünerek fiyatlamanın dışında bırakıyoruz.
Tabii. Mesela.
Bunu da öğreniyoruz yavaş yavaş.
Evet, peki ama artışlar devam etmez veya aynı yani kadar hızlı artmaz diyorsunuz.
Ya kasko ile ilgili örnek, ben kasko ile ilgili rahat örnek verebilirim. Bugün sektörde 2022-23 geçişinde %80, 85, 90 artışlar varken bugün 35-55 arasındayız.
Düştü.
Yani o yükseldi bir plato, o biraz daha devam eder.
Anladım. O biraz daha devam eder diyorsunuz.
Daha sonra yılın sonunda hedeflenen enflasyonları gördüğümüzde inşallah ulaşırsak hep beraber ülke olarak sigorta sistemi de daha ulaşılabilir fiyatlarla hizmetini sürdürecek ama bizim hizmetimizi sürdürmek için de primleri riske uygun vermemiz lazım.
Evet. Ülke olarak. Doğru.
Türkiye'deki en temel sorun, biraz uzatıyorum kusura bakmayın, önemli.
Tabii, yok yok.
Özellikle kaskoda, trafikte Veya kurumsal ve ticari işletmelerde iyi ve kötüyü ayrıştırmamız lazım. Yani sadık ve iyi müşteriyi daha farklı fiyatlayıp sürekli zarar üretme eğiliminde olan müşteriyi daha fazla farklı fiyatlamamız lazım. Bugüne kadar bu ortalamalarla gitti ama bundan sonra bunu değiştireceğiz.
Sonra bunu evet inşallah, inşallah.
Siz de daha rahat edeceksiniz. Siz de daha rahat edeceksiniz.
<laughs> İnşallah. Şimdi biraz sosyal sorumluluk tarafına geliyorum.
Tabii.
Sonra vaktimiz kalınca yine bu belki satın alma birleşme tarafına değinmek istiyorum.
Tamam, tabii ki.
Siz Voleybol Federasyonu'nun sponsorusunuz. Bayağı da bir senedir. Detayları sizden dinleyeceğim. Çünkü voleybolda çok başarılıyız ülke olarak. Avrupa ve Dünya Şampiyonluğunu kucakladık. Aynı zamanda yine de tebrik ediyorum. Fakat dün yine de bir maç vardı değil mi? Japonya maçında orada yenilmişiz.
Evet, dün ben de maçtaydım. Zor bir maçta yenildik. İşte Dünya Milletler Ligi'nin ilk maçında önemli dersler aldı takım, ondan eminiz. Çok, çünkü voleybol öyle bir spor. Düne bakamıyorsunuz.
Evet.
Bugün gene maç var.
Tabii, öyle mi?
Devamlılık var.
<laughs>
Olimpiyata hazırlanıyor milli takımımız.
Evet.
Erkek ve kadınlarda iyiyiz.
Kadın iyi.
Sadece kadınlarda da değil aslında.
Tabii.
Kadınlar daha öne çıktı ama erkekler de geliyor. Bizim hikayemiz 2018'de başlıyor.
2018'den bu yana sponsorluk devam ediyor değil mi?
Evet, biz Voleybol Federasyonu beraber çalışıyoruz. Aslında biz onu...
Siz de yönetim kurulundasınız galiba.
Evet, başkanın davetiyle son 3 yıldır ben de yönetim kurulundayım.
O da var. Evet, çok güzel.
Biz aslında sponsorluk kelimesini de kullanmıyoruz. Bir işe girdiğimizde değer ortağı olmamız lazım. Yani katkı vereceksek, çünkü finansal destek verip geri çekilmenin ve markanıza yatırım yapmanın çok anlamlı olmadığını düşünüyoruz. Bizim mesleğimiz biraz sosyal, topluma nüfuz etmemiz lazım bizim.
Tabii.
Biz Voleybol Federasyonu bir araya geldiğimizde bizi en çok mutlu eden şey, federasyonun belki izleyenlerin bir kısmı bilmiyor olabilirler.
Evet, evet.
Federasyonun Ankara'da bir voleybol lisemiz var bizim.
Lisesi.
Türkiye'nin ilk spor lisesidir. Burada her sene 300 öğrenci mezun oluyor. Bunların büyük bir kısmı voleybol oynuyor. Büyük bir kısmı fizyoterapist oluyor.
Çok güzel.
Büyük bir kısmı hakem oluyor.
Ya.
Burada bir spor yatırımı var. 20'yi aşkın ilde Fabrika Voley diye Voleybol Federasyonu'nun spor okulları var. Voleybolu sevdirmek, bunlara katkı sağlamak üzere çalışıyor. Bizi aslında sisteme sokan bu tutkudur. Akif Bey, Mehmet Akif Üstündağ Başkan'ın ben rolünü çalamam.
Evet.
Başarının ana mimarı o ve tüm yönetim kurulu üyeleri ve federasyon çalışanları.
Ben de programda ağırlamak isterim Sayın Üstündağ'ı bir gün.
Biz mutlaka ağırlayın. Çünkü konu sporun ötesinde bir şey. Yani siz iş dünyasıyla çok ilişkilisiniz.
Evet.
İş dünyasının başarı reçeteleri Voleybol Federasyonu'nda var diyeyim. Burada durayım.
Doğru.
Daha fazla kopya vermeyeyim ama Türk gençliğinin ileri gitmesi için biz elimizden gelen her şeyi yapacağız.
<laughs> Evet. Çok önemli. Evet.
Bizim olmamız gereken yerde duruyoruz.
Duruyoruz.
Ama görevimiz değer ortaklığı olmak ve gelişime katkı vermek bizim.
Evet, başarılarınızın devamını diliyorum ve yatırım da yapıldı değil mi?
Hep beraber ülke.
2018'den bu yana AXA tarafından federasyona.
Valla çok yatırım yaptık. Hem voleybol lisesinde her yıl 300 öğrencinin bursunu biz karşılıyoruz.
Önce çok güzel.
AXA Sigorta Kupa Voleyimiz var kadın erkeklerde. AXA Sigorta Efeler Ligi'nin isim sponsoruyuz.
Çok güzel.
Ve ülkenin aslında tabana yayılmasını istediğimiz spor.
Harika.
Yani AXA Sigorta Kupa Voley finallerini Tokat'ta da yaptık, Malatya'da da yaptık. O güzide kulüpleri oralara gidince ben halkın nasıl sahiplendiğini görüyorum. O da bize çok gurur ve mutluluk veriyor.
Evet, siz deprem bölgesine de bir okul yaptırdınız. Onun da kısaca detaylarını alabilir miyim?
Çok kısa detay vereyim açıkçası. Yani bu gibi konuları çok açıkça çok konuşmayı sevmiyoruz.
Evet, tabii. Evet.
Yani bu bizim görevimiz.
Evet. Evet.
Çünkü biz deprem bölgesinde, evet, bizim çok teşekkürler sorduğunuz için de deprem bölgesi ana hedefimiz doğru hasar ödemek ve sorunsuz olarak insanların ekonomik kayıplarını gidermek.
Ama bölgeyi unutturmamak için amacıyla, değil mi? Evet.
Ama bölgeyi gördük. Ben ekiple beraber depremin 4. 8. 10. ve 12. günleri. Yani sokak sokak bütün şeyleri gezdik diyebilirim. İlk gördüğümüz şey şuydu ve bize orada çok önemli bir yerel ailenin Hatay'da öğrettiği bir şey vardı. Biz onu duyunca zaten dedik bizim bir şey yapmamız lazım. Bence bu çok kritik bir şey. Onların üzüntülerine ortak olmaya gittik. Bize şunu dediler, yaşatmak için yaşamak zorundasınız. Öyle bakın konuya. Şimdi bu çok anlamlı üç kelime yan yana ve onu aldık.
Evet.
AXA Tüm Kalplerde gönülleriyle Büyük Dalyan İlköğretim Okulu'nu yaptık.
Çok güzel, hayırlı olsun.
Büyük Dalyan Tüm Kalplerde İlköğretim Okulu oldu adı.
Çok güzel.
300 taşımalı öğrenci olacak. Yeni eğitim öğretim sezonu hazırlandı. Seviyoruz bölgeye yatırım yapmayı ve desteklemeyi.
Yavuz Bey, çok çok teşekkür ediyorum. Tabii her şeyi konuşamadık, o yüzden tekrar bekliyorum.
İnşallah. Önce başkanı alalım.
Sektör için <laughs> önce başkanı alalım inşallah.
Önce başkanı alalım siz.
Tamam, inşallah en kısa zamanda.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Tekrar beklerim efendim.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Çok mersi. Evet, sigorta sektörünü konuştuk. AXA Türkiye CEO'su Yavuz Ölken sorularımızı cevapladı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.